Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in dün akşamki röportajından yepyeni kareler getirdim. Her konuya açıklık getiren yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz çok samimi bir röportaj verdi. Tabii ki röportajın tamamını kanalımda canlı bulabilirsiniz. Bunun için kanalımdaki videolara geçit edebilirsiniz. Herkes büyük bir sabırsızlıkla 14. bölüm fragmanını beklerken ben de yepyeni paylaşımlarla fanları sevindirmeye devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.